Kaya Şahika'nın hisselerini elden çıkaracakmış. Onları benim almam lazım. Sen hangi evrakları gizleyeceğini, hangi evrakları göstereceğini biliyorsun değil mi? Şimdi Ender Hanım ne yapacak? Tatlı dille onu kandırmaya çalışacak.
Bence biz bu ilişkiye bir şans daha verebiliriz.
Muhasebeden evrakları istedim. Belki de bilmediğimiz şeyler var. Yani ne bileyim bir yolsuzluk falan olabilir.
Hasan Ali'ye güvenilmez.
Hisselerin hepsi benim olacak.
Oğlunun hakkından çalan birinden kurtulmak istiyor musun, istemiyor musun? Kork bizden Hasan Ali Başkan. Hı?
En yıl geri döndü diyebilir miyiz?
Yasak Elma yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.